Yine ve Lara. Merhaba arkadaşlar. Bugün markete gidiyoruz. Oyuncak alanı yapıyoruz.
Oyuncak avına mı çıkıyorsun? Hadi gel bakalım. Gidelim markete. Nereden geldin sen Lina? Okuldan mı geldin?
Evet.
Çok süslüsün ya. Hadi gidelim, götür beni. Keşke bana dönseydin.
Dur dur dur.
Ne aldın Lina?
Bundan.
O ne? Barbie. Ha, üstünde Barbie, Barbie'li oyuncağı mı aldın?
Hı hı.
Peki bir şey diyeceğim. Senin evde kardeşin yok mu?
Var.
O zaman niye bir tane aldın?
<laughs>
Bir tane de kardeşini alalım, değil mi?
Hı hı. Bir de balon alalım.
Al bakalım. Ne yapacaksın anneciğim balonu? Bakalım.
Şişireceğim.
O zaten elindeki sürpriz ya, ondan ne çıkarsa oynarsın. Tamam mı?
Tamam. Belki balon çıkar. O ne?
Bu ne? Kuş lokumu. Al. Kuş değilsin ama yiyebilirsin. Kuş musun değil misin?
Böyle değil.
Mini mini bir kuş olabilir misin?
<laughs> Hayır, büyük kuş olurum.
Sana beslenme kutusu almaya geldik.
Ne?
Neden?
Neden?
Çünkü kırıyorsun. Bu sefer kırmak yok ama, söz mü?
<laughs> Hı hı.
Anlaştık mı?
Yeni aldığımızdan alalım prensesle.
Kırarsan sana ceza keseceğim. Nasıl bir ceza keseyim?
Hmm, tek ayakta durma.
Bak, o çok basit olur ya.
Hayır, basit olmaz. Ben bile duramıyorum.
E peki o zaman. Bakacağız. İnşallah kırmazsın, cezaya da gerek kalmaz, değil mi?
Kıracağım.
Lina, almayacağım o zaman.
<laughs> Şaka yaptım, şaka.
Yaramaz. Peki.
Alacağım mı?
Alalım anneciğim.
Anne, anne, şu yapıştıracağım alalım. Pembe.
Niye bağırıyorsun? Sakin ol.
<laughs> Ondan.
Ne yapacaksın bunu?
O silme.
Simli yapıştırıcı glitter.
Ver.
Hayır.
Al al.
İhtiyacımız yok.
Benim ihtiyacım var.
No.
Var.
Yok anneciğim.
Var.
İhtiyacımız olan şeyleri alalım. Kız, arabayı niye sürüyorsun?
<laughs>
Oynar, oynar mı? <laughs> Oynama. Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Onu alalım. O robotu.
Orada ne var?
O.
Ne gördün yine?
Robot.
Robot mu?
Oyuncak robot. Alalım.
Hmm. Aa, gördüm. Evet.
Onu alalım.
Anneciğim bir şey diyeyim mi?
Alalım.
Evimizde bir dünya oyuncak var. Ve sen ne yapıyorsun?
Oyuncaklar.
Hiçbiriyle oynamıyorsun. Değil mi? O yüzden oyuncak isteme, almayacağım.
Alacaksın.
Almayacağım, oyuncak almaya gelmedik.
Alacaksın.
Hadi gezelim biraz.
Hadi gel gel. Alın.
Evet, Lina bir daha beslenme aldı. Bunları kırmayacak. Değil mi Lina?
Hı hı.
Anlaştık, eminsin yani.
Eminim.
Göreceğiz bakalım. Şimdi nereye geldik?
Oyuncak yerine. Oyuncak reyonu. Bu ne? Dondurma tavası mı? Hmm, değişikmiş değil mi anneciğim?
Alalım mı?
Sence?
Alalım.
Bence hayır.
Alalım.
No. Çünkü bugün oyuncak almaya gelmedik.
Geldik.
Ve senin evde çok oyuncağın var. Hiçbiriyle oynamıyorsun. Oyuncak yaşını geçtin artık. Değil mi?
Geçmedim.
Geçtin. Sonra makyaj alırız ama.
Makyajla oynarım. Makyajı.
Evet, çünkü onu bayağıdır istiyorsun. Ona bakacağız.
Anne dur.
Ne oldu?
Geriye bir geç.
Ne gördün?
Şimdi dur. O tacı alır mısın?
Bunu mu? Hmm, güzelmiş. Tak bakalım.
Bir de kardeşini al. Ay düş.
Tak anneciğim. Kardeşine göre de. Burada hangisi olabilir?
Okula da taçla gideceğim ama.
Kardeşine de bunu alalım o zaman.
Ay.
Bu nasıl kardeşin için?
Anne saçıma takıldı.
Bekle ben takayım anne.
Anne abur bitirdim.
Şunlar da güzel.
Ya.
Kardeşine de bunu alalım.
Aa saçıma.
Zorlama anneciğim. Bekle çıkınca takalım.
Şimdi mi takıldı?
Çıkınca takalım. Toka.
Anne bunu taksana.
Ama ödemesini yapmadık daha. Pembe kız mısın sen? Hı?
Hı hı.
Her şeyin pembe.
Anne dur dur.
Yine ne gördün?
Oradaki sandalyede gördüm.
Hayır, senin evde koltuğun var, çocuk koltuğu.
Alın.